Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de bu kez tutar mı? Fenerbahçe'den dev savunma hamlesi. Gündem yine Tuta. Kanarya ara transfer döneminde kadrosuna katamadığı 25 yaşındaki savunmacıyı yeniden gündeme aldı. İlerleyen günlerde deneyimli stoperin menajeriyle bir görüşme yapılabilir. Yeni sezonda savunmayı güçlendirmek isteyen Fenerbahçe ara transfer döneminde de gündemine gelen ancak transferi bitmeyen Tuta için yeniden harekete geçme kararı aldı. Sarı lacivertlerin Frankfurt forması giyen Brezilyalı stoperi bu kez kadroya katmakta kararlı olduğu ve ilerleyen günlerde Brezilyalı oyuncunun menajeriyle bir görüşme yapacağı öğrenildi. 2019 yılından bu yana Bundesliga'da forma giyen ve kontratının bitmesine bir yıl kalan Tuta'nın takımdan ayrılmaya sıcak baktığı iddia ediliyor. Bu sezon Alman ekibinde 44 maça çıkan 25 yaşındaki savunmacı 3472 dakika sahada kaldı. 2 gol sevinci yaşadı. 1.85 boyundaki oyuncu hava hakimiyetinin yanı sıra yerinde müdahale etmesi ve oyun kurulumuna olan katkısıyla dikkat çekiyor. 25 yaşındaki futbolcunun transferi ile ilgili ilerleyen günlerde somut gelişmeler yaşanabilir. Mayıs ayında verdiği bir röportajda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın tekliflerini neden reddettiğini açıklayan Tuta, Transfer Market'e Fenerbahçe ve Galatasaray'dan gelen teklifleri neden kabul etmediğini anlattı savunma oyuncusu. Ayrıca kış transfer döneminde Galatasaray forması giyen Gabriel Sara ile bir görüşme yaptığını itiraf etti. Geçtiğimiz kış transfer döneminde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kendisine teklifte bulunduğunu doğrulayan 25 yaşındaki oyuncu kararını Frankfurt'ta kalmaktan yana kullandığını bildirdi. O süreçte Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara'nın da devreye girdiğini söyleyen Tuta, "Gabriel Sara beni aradı, bana kulübü ve şehri anlattı, böyle şeyler önemli. Karar vermeden önce dinlemek, fikir almak gerekiyor ama ben o dönem Frankfurt'a çok odaklanmıştım. Büyük bir fırsat yaşıyorduk. Yeni baba olmuştum. Böyle bir dönemde köklü bir değişiklik yapmak istemedim." Sara ile Sao Paulo altyapısında yetişen Tuta hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin ilgisine rağmen doğru zaman olmadığını düşündüğü için Türkiye'ye gelmeyi reddettiğini vurguladı. Ayrıca Palmeiras ve Botafogo gibi Brezilya kulüplerinin bazılarının temasları olduğunu ancak somut gelişme yaşanmadığını ifade etti. Tuta, "Türkiye'den gelen teklifler ilgimi çekti. Galatasaray çok ciddi yaklaşımlar yaptı. Fenerbahçe'nin de ilgisi konuşuldu. Ama ben o dönem Almanya'daki kariyerime odaklanmak istedim. Ailemin düzeni ve çocuğumun yeni doğmuş olması da bu kararda etkiliydi" dedi. Frankfurt ile kontratı 2026'da bitecek olan Tuta şu anda takımın önemli savunma liderlerinden biri. Brezilyalı oyuncu ileride tekrar Sao Paulo forması giyme hayalini dile getirdi. "Bir gün Morumbi'de Sao Paulo formasıyla sahaya çıkmak istiyorum. Bu çocukluğumdan kalan bir hayal ama şu an Avrupa'daki kariyerime odaklanmış durumdayım" demişti.